Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel videomuzun sonunda Epic bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle ve bu yer ve Arceus yani Yağız'la birlikte Pokemon Unite oynuyoruz. Hadi bakalım. Hoş geldin Yağız. Yağız.
Maça niye başladı?
Ne bekliyorsun? Neden? Az yanıma gel, sonra video sesin az geliyor.
Ah.
Bakın burada yer. <laughs> Saçımı ya. Saçım bok gibi. Hazır ver. Evet, sen ben bilsin. Saçım bok gibi, kusura bakmayın.
Eşeğe al.
Hı?
Eşek yap, eşeğe yap konuşuyorsun.
Tamam, kamera orada kalsın arkadaşlar. Benim main belli kanka.
Yani iyisin. Ben biliyorsun kanka bunun bir şey.
Arkadaşlar biz e, videoyu çekmeden önce Yağız'a ufak bir V S atalım dedik. iki bir. Başka hiçbir şey demiyorum. Bu arada kameraya bakamıyorum şu anda, farkındayım. Çünkü diğer tarafta kalıyor kamera. Yani şu anda aslında ben kendime bakıyorum ama. Ha, bizim, benim sendeler de öyle. <clears throat> Benim de artık Mimikyu almam lazım. Mimikyu çünkü çok güçlü gerçekten arkadaşlar. Yağız'a gösterdim, ben de Mimikyu olsaydı onunla V S atacaktım da.
Yok yani.
Eski hesabımda vardı. <clears throat> Afiyet.
Teşekkürler. Ya soldan kostüm çok iyi lan.
Evet, bu arada aşırı iyi. Çok hoşuma gitti.
Bize kostümü yani galiba.
Çünkü ona da <laughs> bitkiden şapka yapmışlar. <clears throat> Niyeyse ben Lucario ile şeyin görünüşünü her zaman benzetmişimdir.
Ready? Go!
Zero'dan.
Hızlısın çabuk.
O e...
<laughs> Bu ormanda.
Yürü git, ben de ormancıymışım bu arada da. Ben de ormana gidiyorum o zaman. Hey. Orada neden?
Bana da sana değilsin. Ben işleme geçiyorum çünkü.
Kardeş ben de eğer Unite'ın olursa işinden geçiyorum. Benim tek işinden geçemediğim insan sensin. Ya yürü git. Ana karakterlerimi alsam görürdün sen gününü. Ama ana karakterlerimi alacak param yok. Ya ne boş yaptın ya ben. Vay, yukarıda bizim Lucario V S atıyor. Ben de hemen onun dövdüğü adamı çalıyorum. Döv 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 döv. Al oraya, al oraya, al oraya, al oraya. Al oraya, al oraya, al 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 al.
Şimdi
Al oraya onu. Tamam, o öldü, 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 öldü. Öl o, öldü.
abi yanlış şey aldı. İşte bir şey aldı.
Oo, yalnız iyisin ha. Ben bir kill aldım da.
Ben iki kilo aldım.
İkinci killimi alamadım.
Ben daha üç yüz elli almış almadım yani. Okey.
Döv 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 döv.
otuz topu lan yine.
Kanka yardım et. Sen değil bu arada.
Nasıl?
Aa, ya kaçtı ya. Canını fulledi adam. Al. Al orada. Ölür, ölür, ölüyorum.
Hem güzel adamın beyzini öldürüyorum.
Gelsin kanka. Öpeyim kanka. Gel gel gel. Come on come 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 come.
Oğlum
Çaldı.
Size bir soru. Sizce Lucario benim kaç tane killimi çaldı? Yorumlarınızı bekliyorum.
Beyzini hiç hoşlanmıyor. Çok boş işte ya.
Lan benim otuz topum birikmiş lan. Dövüyorlar beni. Dövüyorlar beni.
Gelecek boşun.
Ya killerimi çalma artık.
Bu arkadaşlar var.
Ben açamadım daha ya. Sürekli killerimi çaldığı için. Bu, bu atacak. Ne lan bu? Poltergeist. üç saniye sonra şey gelecek. Evet oğlum biz alırız onu lütfen. Poltergeist.
Evet, tamam geldi.
Tamam önce şu, şu Slowbro'yu bir keselim.
Ama bak bu iyi bak. Şey, sonra aklıma biraz.
Adam olmayacak yoksa. Ah, ah, ah. Dur abi. Abiler ablalar. Gel gel. Kaçaman kurtulaman. Poltergeist. Alıyoruz. Killerimi çaldılar hep ya.
Abi bu yanlışlıkla üç saat şöyle. Üç kez kullanabilirim.
Ama ben de açtım son Unite'ı.
Normal birisinde kullandım ben. Ben ben ne kullandım gerçi bu bir.
Ya benim benim aşırı ısınma da basılı tutarak kullanılıyor da ben unutuyorum kanka ya. Vallahi şükür sonunda bir kilimi verdiniz bana.
Panda.
Heh.
üç vs bir.
Alırsın onu.
İzle beni.
Helalsin. Sakin. Ağam deli ya.
üç vs bir attım. Hop.
Sakin ol atarsın.
Dördüncü geldi.
Unite. Call.
Acaba.
Ya kilimi çalma artık.
Poltergeist. Kanka ben de dehşetim yani şu anda da çok değil. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Çok güzel.
Sen hiç öldün mü bu arada şu ana kadar?
Hayır beni hiç öldürmedi oğlum ben.
Ne? Ben adamdan base'e gittim ne hikmetse.
Bana beni izle beni izle. Oradan izle beni.
Onlar benden geldiler biliyor musun? Senin canın gitmiyor oğlum, bu ne? Hile abi. w w w nokta hileci x nokta com. Yaşadım yine sponsor abi. Ya. Tamam ben yukarı gidiyorum. Sakin. Şey,
beş, beş, beş kilo aldım.
kaçtı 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 size geliyor.
Ya bana gelsin kanka ya. Parmaklarım yoruldu artık.
Tamam onu alırsınız ya orada. Nereye gitti lan o? Tamam aldım.
Bas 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 bas.
Tamam biz de Rigi, Rigi Ice'ı öldürdük. Konuşamıyorum.
Gel ki.
Alttakini öldürdüm. Sen yukarıya git. Oğlum adamlar sadece base'i kalmış zaten. Biz neyin kafasını yaşıyoruz?
Kanka ben yok ettim ki ortalığı.
Helal olsun sana. Ben gidiyorum kanka.
Oo, ooo, harbiden.
altı tane topum var. altı tane top bastım.
Ben bir tık böyle kanka.
Yok yok ölmedim oğlum.
Öldürdüm kanka. Ben yok ettim ortalığı.
Ha.
Bir lira çalmışık. İzle izle izle.
Kanka izle izle benden poket top kasıyorum. Ve yanınızdayım zaten. Neyin kafasını yaşıyorsun? Yunay! Ya çalamadım ya. Çalacaktım. Pes ettiler.
Oyun bitti oğlum.
Pes ettiler.
İçinden geçtik oyunu. Ben kaç kilim var çok merak ediyorum.
Tabii oğlum. Bakarız yok.
yirmi sekiz.
Oğlum yirmi sekiz ne lan? Çok kötüler.
yirmi altı kilim var.
Daha sonra senden sonra da birinci benim ha. Ya ikinci de pardon.
Oğlum yirmi altı kilim var.
Neyse seni beğenek. Helal olsun sana.
Baba yapıyor ya. O dört tane asist yapmışım bak. O dört tane asist.
Gel lan seninle bir challenge yapalım. Oynadığımız en kötü karakterleri alalım. Biz yine de yeneriz bu arada.
Bir şey söyleyeceğim ben. Şey yapmadım hiç. Oynadığım kötü karakter sana.
Ya kanka işte oynamayı bilmediğim bir karakter seç.
Bakayım.
Ben başlatıyorum.
Rahat Hayırdır kardeş?
<laughs> Sen kim köpek benim birinciliğimi çalmak?
Şş, oğlum sen kötüsün lan.
Boş yapma.
Dünkü çocuksun sen de.
Ya yürü git lan. <laughs> Pokemon Unite'a başlayın diyen kimdi?
Pokemon Unite'den çıktığından beri oynuyorum kanka.
Ben de. Evet, kime anlatıyor?
He, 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 he.
Kime anlatıyor? Ya.
Ne, ne zamandır oynuyorum?
Oğlum bayağıdır oynuyorum bu arada. Harbiden ilk şey. Ben ön kayıt yaptırdım o Pokemon Unite'a.
Ben de ön kayıt yaptım ya.
İşte. <laughs> Neyin kafasını yaşıyorsun?
Ninetales olayım.
Ninetales güçlü bu arada. Ben Slowbro alacağım.
Bu başka karakter yok mu? Ben Ninetales alalım.
Şeyleri saymıyor. Dereceli oynuyoruz ya. Sürelileri.
Ben de Ninetales yaparsın.
Ninetales çok güçlü bu arada. Şuraya bak, tiplerimize bak. Allah'ım kafayı yersin.
Bostan kullanıyorum. Abi çok güzel. Ben de şey yaptım ki. Ve evrimleştim.
Aa benim tembel diye bir özelliğim var. Can yeniliyorum lan.
Bana evrimleştim mi?
Oha, o kadar hızlı level atladın mı?
İşte.
Kaç level'da atladın lan?
Dört level.
Ha doğru, o hızlı level atlıyordu.
Parlak ışın çiğ mi? Şimdi ben bu parlak ışın
Çı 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 çı. Parlak ışın tutturması çok zor oluyor.
parlak ışın o zaman çok iyi.
Ama tutturması aşırı zor.
Çok güzel. Dur, şey. Alalım.
Evet evet, Ninetales güçlü karakter oğlum. Güçlü çak.
Bir Pokemon.
Kanka biz, al, biz altta üç ve şey atıyoruz. Lip falan atıyoruz. Allah. Hunter yardım et. Helalsin. Geriye mister Mime kaldı. Gebersin. Hadi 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 hadi. Döv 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 döv. Surf.
Bu program.
Surf. Abi bu Surf çok güçlü bu arada. Ben şu anda Pikachu'yla V S atıyorum.
Şey, ben şey yapıyorum.
Biz iyiyiz ya.
Ben oğlum bir şey yapsam ben.
Tam Pikachu'yu kestim. Slowbro da iyiymiş ha bu arada. Sal beni. Şu dört topu atacağım.
Ben bir şey koyacağım.
Ya sal diyorsak sal değil mi? Ya sanki alabilecek beni ya. Yürüyün gidin lan. iki v bir atıyorum yes. Ayva yedim.
Alırsın abi.
Tam iyi, bizimkiler de geldi, bizimkiler de geldi. Dalın beyler, dal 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 araya, al araya, al araya, al araya, al araya. Sür. Tam şamarladım. Silekenizi. Alırım araya beyler, alın araya, döv. Helalsiniz. Telekinezi.
Ben seçim. Ben ses alırım.
Ben şu anda şey,
Muayene mi?
onun e, aşırı iyi bir şey onun neyse.
Oha! Kanka tek attım sana oraya.
Diyorum ya, çok güçlü.
Abi çallar. Evet.
Oraya yetişemem ben.
Çaldılar kanka.
Hayır yani Regielki'yi öldürebiliyoruz ya ama yetişemem.
Ama öldürüyorum öldürüyorum. Ben kalbimi atıyorum.
E, bir zahmet.
T P'ye şey yapıyorum. Böyle ara ara bir şey yapıyorum. Ara ara böyle. Dışını aldım.
Aa Zeraora burada, Zeraora burada.
Ben orada istiyorum.
Bok basit. Ya gerçi ölüyor lan.
Hem tek atsın az evvel.
Ö- ölüyor oğlum. Öldü ama.
Onun bu oldu. Olamıyorum değil mi?
Öl öldüm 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 öldüm. Ölmedim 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 ölmedim. Öl. Ölmedim yes. Ölmedim ama hayatta da değilim oğlum.
Benzin benzin.
Unite açıldı.
Benzin benzin.
Evet tam canımı toparladım.
Oğlum zaten gideyim mi arkadaşlar?
Kanka be, e, biraz.
Ben on bir seviyeyim tam.
Kanka ben o kadar yetenekli değilim yani ne yapayım?
Tek atıyor benim.
Unite!
Ben herkes tek atıyor.
Oha! Kanka benimki de yarı can götürüyor ha.
Sörf yapıyorum ben ya.
Hayır hayır. O Unite'im değil benim. Kanka biz altta var ya. Hiç iyi şeyler yapmadık karşı takıma. Da bizimkileri çaldı ya Charizard.
Boş ver. Gel bak. Ben ikinci yarıdayım.
Oha oha ölüyorum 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 ölüyorum. Oha! Sıkıntı yok. Charizard bana yardım ediyor. Buraya buraya gel lan.
Ölme.
Nice. Alttaki Charmander'ı da öldü.
Hayvan gibi falan var ya yazdı ya.
Kanka biz adama evrimleşme fırsatı vermiyoruz.
Yok bu da bak abi.
Öldüm. Çaresizlik. Telekinezi.
Çok mesela.
Unite.
Ya.
Surf. Telekinezi. Ha, atamadım atamadım. Atam atamıyorum. Bana burada hiç şeyler yapmıyorlar.
Registry.
Aaaa! Kanka gördün mü? Dört kişi bir adam bayağı böyle. Telekinezi. Benim telekinezi iyi bu arada. Ölüyorum. Bu sefer harbi ölüyorum. Işınlanma gibi bir şansım da yok. Öldüm. Benim Charizard öldürdü gözüküyor da adam da hala Charmander.
Evet.
Hmm. Aa yok lan Charizard evrimleşmiş. Bir anda evrim geçirdi bu arada.
Yola birisi bir şey yaptı.
<gasps> Yes! Alta geliyorlar. Oğlum niye kaçıyorsun?
Gel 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 sen dayanama.
Kanka içinden geçti mister Mime ya.
Kanka hızlı gel, hızlı gel. Döv döv döv. Al araya, al araya, al araya, al araya. Harika.
Çok iyi.
Harika. Mükemmeliz.
Başarılı.
Tamam, orayı sen aldın. İleri. Right. Ben Yunan...
Şu an altı oldum ben değil mi?
Harbi mi?
Ben
The final stretch.
En fazla değil.
Oğlum teslim olurlar ki şimdi.
Çok bizim oraya seni çekiyor.
Fark etmez. Ne oldu paşa? Oha, yendik mi lan?
Oğlum bir Gengar geldiğinde sana Yunus'unu gördün. Gengar diyorum çok güçlü. O şeyin burada var ya.
Wow. Oğlum şu anda önümüze gelen ölüyor, evet.
Bak dokunmamı bitiyor Dokunmamı bitiyor.
Dalın. Abi bak hiçbir şey demeyeceğim. Her izleyen herkes şu anda anladı var ya.
İnanılmaz iyi.
Uf. Aşırı eğlendim.
Güzeldi.
Bu ne oğlum? yedi yüz yirmi altı çüş.
Ne
İkimiz de yalnız seksen altı şey atmışız oğlum. O nasıl oldu lan? Yalnız hep e, iki e, şey birinci yani konuşamıyorum. Birinci ve ikinci biz oluyoruz, fark ettin mi?
Ha, işte. Bizim için de ben.
Ya öyle öyle. Bir de o zaman son bir tur daha tak.
Atalım.
Ben ne oynasam ya?
Yaşamaz.
Zaten mı var sende? Al oğlum var.
Sinirli insan sonrası.
Şey, al, var o zaman al al. Ben de Buzzwole alacağım. Niyeyse çok oynamak istiyorum.
Muhteş oyna ha.
Tamam ya, ben Buzzwole oynayacağım. Zaten oynamak istiyorsan oyna, güçlü karakter. Aa şey Duraludon. Güçlü mü değil mi bilmiyorum da Pokemon Go'da güç... Ay Pokemon konuşamıyorum ya. Şeyde güçlüydü dizide.
Aynen. Oyun
Gigantamax Duraludon.
Yana.
Adam binaya evrimleşiyor ya.
Bu evim de var ha.
Ha. Aa.
Geldi.
Aa, oyunda yok da. Yes, tek kostümsüz biz. Allah cezanı vermesin.
Ben geri de yanından karakteri. Normal değil mi?
Ben de yeni deniyorum. Bazı dizide çok hoşuma gittiği için aldım bu arada. Oha çok havalı gözüküyor ha.
Bol. Metal.
Kanka saldırmayı anlama bak, Allah kahretmesin.
Onun metal tamam.
Ben adamların kafasına atlıyorum kanka. Bak tak.
Gözünü zor mu?
Fuck. Bende de bitirici iğne var. Dibime atıyorum lan bitirici iğneyi. Kanka bende bir şey var bu arada. Bir bar. O bar dolunca bende bir şey oluyor galiba bak.
PlayStation bir şey yaptım kesin. Sanki.
Olabilir.
Birazcık ne anlamadım.
Dal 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 dal.
İşte. Nasıl şey yaptı.
Tamam tamam bende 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 sıkıntı yok. Bazo'yu Bazo'yla yakın dövüşe girdi oğlum adam.
Oo, sen de. Sana ne?
Aman. Charmander. Bak. Harbi yok ettin yani kanka. Uy.
Ben yavaş mı kanka? Değil. Bekle.
Kanka benim karakterde şey yani. Aa, ben süper güç alacağım.
Ya bizim.
Biraz galiba bu karakterin iyi bir özel gücü var. Hayat emme diye can çalıyor olabilirim rakibimden.
Ya peki. Ejderha da mısın kanka?
Ejderha darbesi kanka ya. Ya bak ejderha darbesinin bir şeyi var kanka.
Aa,
Ölüyoruz. Ölüyoruz Yağız.
ben çok olur.
Yağız yardım et. Tamam hadi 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 aldım. Aldım. Ah! Yardım etsene. Altta ne yapıyorsun?
Oğlum ben altta.
Lan yukarıda üç kişi var. Al benim topları da ya. Çukkalı çukkalı çekip. Attı ya, tutamadım onu.
Ben süper bir şey yapıyor kanka. Ben,
Ben sana dedim ejder darbesini al diye.
ben neyse. Oğlum. Fırlıyor bir yere. Böyle şey yapıyor. Oo, bak.
Oo ben öldüm.
Ejderha gibi ya.
Yakın dövüş olmam benim için çok dezavantajlı ya. Talonflame benim içimden geçiyor.
Öldüm ya.
Yukarı gel doğ yeniden doğunca. Yukarıda içimizden geçiyorlar.
Doğru çok önemli.
Ben de bazı yolu açıkçası. Yere yapıştırıcı. Uy! Yağız! İkisini de öldürdüm galiba. Yok lan.
Yok sağ ol benim.
Kaçmış ya o. Tamam ya bu Talonflame bizde bizde. Bize değil, bize değil. Yağız bize değil.
Öldüm öldüm. Abi. Severiz artık.
<laughs> Talonflame kanka ya.
Ne yapacağız?
Tamam ya şu anda iyiyiz iyiyiz. Kötü değiliz. İyiyiz iyiyiz. Unite!
Aşırı iyiymiş lan benim Unite.
Bunu ben hiç sevmiyorum belki böyle.
Benim Unite güzelmiş ama. Charizard geliyor. Charizard geliyor. Ha, bana, bana Unite bastı.
Nasıl oldu?
Aa, şu an ona vuramam. Yukarıdan uçuyor Yağız.
Öleceğim.
Ben de öleceğim. Aa. Oha, otuz bir top düşmüş.
Bir bende en iyi top düştü. Orada var ya çok fena top var orada şu an.
Hiçbirini almadılar ama. Elleri dolu galiba.
Ortaya mı? Ortaya mı? Momentum yok.
Ben altta bizimkine yardıma gidiyorum. Ölecek. Oha, Yağız alta gelmen lazım. Yağız çabuk alta gel. Yağız çabuk alta gel.
Geliyor geliyor.
Alta gel. Acilen alta gel.
Şimdi.
Acil. İçinden geçtiler bu arada. kırk yedi kaldı. Kanka o basarsa biteriz. Geliyorum. Dayan, geliyorum. Unite'ım var.
Ya bu arada kanka daha yeni taşıyorum.
Tamam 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 rahatta kal.
Ben şey de.
Una, Unite'ım var.
Ya ya. Şey.
Kanka.
Oo abi yapamadım. Bu maç gitti.
Demek neymiş? O, o kötü karakterlerle oynayamıyormuşuz.
Abi bastı.
Sana bir şey...
Bastı. Silvia bastı kanka. Bastılar kanka.
Yok tamam, on bastırmış Sylveon da. O Sylveon nereye kaçtı?
Kanka.
Kanka ana base'e gitmiş bizimkiler.
Ben yanlışlıkla yaptım.
Tamam.
Yok oğlum kanka basıyor ya. Göstermiyor.
Duruldun.
Yani. Ya ben yanlış eşyalar aldım bilmiyorum.
Olabilir. Daha sonra diğer eşyalara da denersin.
Allah kahretsin. Ben bunu kaçıyorum yani.
Sakin ol, geldim.
Kafama uğraştım da ben.
Geldim geldim geldim.
Şöyle falan.
Nerede o? Gel. Sen kimsin lan benim arkadaşıma bulaşıyorsun? Ama bak oradan çık. Oradan çık ama. Ha.
Çıktık kanka.
<laughs> Yok sen değil kanka ya. Adamlar base'de duruyor ya, onu diyorum.
Allah kanka. İşte.
Kanka iki v bir adamları tutmaya çalışıyorum sadece ama öldüm.
Aldım maşallah.
Bizim adam da geldi de kanka kalelerinde duruyorlar, o yüzden sürekli can rejenliyorlar. Bu arada şu anda berabereyiz az çok. Bak şu kulelere. Dayanın altta geliyorum. Of.
Oo ne var ya. Üç kişi kanka ya.
Fark ettim. <laughs> Fark ettim kanka, merak etme sen.
Oo Silvia basıyor.
Of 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 of. İki tane ateş. Ben böcek türüyüm. Ben böcek türüyüm. Ben böcek türüyüm. İki tane ateş türü.
Geldim geldim bırakma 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 geldim ben bakalım yeter yeter yeter.
Unite'ın, Unite'ın ne bokuma yarıyor?
İşte yapmadım ya.
Yettim Yağız, yettim Yağız, yettim, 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 yettim.
İki kilo aldım gel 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 gel.
Ha, İyi bari tamam.
Double kill aldım. Bir tane flash topu.
Helalsin. Helalsin.
Böyle basmaya gidiyorum.
Ben ense kökündeyim.
Parça parça gidiyorum böyle basmaya gidiyorum.
Unite'ın ense kökündeyim. Birisi gelirse Unite çakarım. Bas sen. Aldık.
Oğlum bir tane attım.
Unite! Dal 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 dal.
Hayır hayır. Ya adam yok bana bir o başını çek.
Neredesin neredesin geliyorum.
Öldüm ki. Yetmiyor tane.
Tamam en azından basmalarına izin vermemeliyim.
Kazandık mı? Ben bir tane şey kazandık orada.
Kanka o da aldı.
Bak kazandık lan.
Oha abi kazandık lan. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Öldüm ama. Üç kişi araya aldılar kanka. Kanka geliyorlar. Talonflame, mister Mime hepsi geliyor bizim kaleye. Charizard da orada, Charizard da orada, Charizard da orada.
Dur dur. Lütfen. Ne kadar?
Kanka benim daha yedi saniyem var. Şey yapman lazım.
Şu an ben düşüyor.
Yettim.
Düşüyor. Düşüyor.
Nerede o?
Çok iyi.
Tamam.
Ya anlamadım sen bana güzel.
Al bas kanka. Git yani. Uç.
Bana böyle gidiyor. Erkek ben değil ben böyle topallıyor.
Tipini ya. Neyse tamam atamadık da en azından güzel savunduk. Kazandık ya. Ama işte mi çok ucu ucunaydı ha. Biz iyi oynadığımız karakterleri almadık ya. Baksana bir ara bizi çok geçmişler hatta.
Aynen. Birinci olmuş herhalde.
Ben de yine ikinci. Ben çok az top basmışım, onun ikinci olmuşum. Yoksa killerimiz falan aynı.
Artık çok daha fazla. Bir klasik.
Anlıyorum. Neyse o zaman. Arkadaşlar bugünlük de bizden bu kadar olsun. Ay.
Ya çok zordu ya. Bu son zor.
Son maç zordu gerçekten. Yani oynamadığımız karakterlerle yapamıyormuşuz. Bunu anladık. Eğer daha fazla Pokemon Unite istiyorsanız kaç like gelsin yaz bu videoya? Abartma da dövmeyeyim seni.
yirmi.
yirmi like tamam. Arkadaşlar bu videoyu <laughs> Arkadaşlar ha?
<laughs> Abartma döveyim seni. elli diyecektim korktum ben de. elli diyecektim.
Bir zahmet. Arkadaşlar o zaman sizlerden de bu videoya yazın dediği gibi yirmi like. Yapamadım lan. <clears throat> Özür dilerim. Ha?
Evet.
yirmi.
İmdat! Arkadaşlar bugün de bu videonun sonuna gelip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.